Evet arkadaşlar. Günlerden beri Eber Gölü'ndeki su, su yükseldi diye haber yaptılar. Şimdi Eber Gölü'nün tam ortası Kocaoğuz mevkisindeyiz. Şöyle bakarsanız ateş yanıklarından başka su falan hiçbir şey yok. Bir oralarda çayırlar var. Biz daha hiç görmedik burada suyu. En derin yer olan yalı. Hani on beş santim yükseldi diye haber yapanlar bu gölde on yedi on sekiz metre suyun olduğu zamanları biliyoruz biz. on beş santim su yükselse ne, yükselmese ne. Sultan Dağı'na, çaya, e, geç bu tarafa işte Gırca'nın üstüne yapılan barajlar göle gelen suların önüne geçmiştir. O barajlardan kış mevsiminde aslında dolduğu zaman ağızları komple açılarak göle verilse bu göl hiçbir zaman bitmeyecektir. İnşallah yetkililer bunu duyar. Baraj kapaklarının ağzı açılır. Göl eski halini alır. Şuradaki yanıkları görürseniz gölün ne içler acısı halinde olduğunu görmüş olursunuz.